Değerli katılımcılar, sevgili gençler hoş geldiniz. Ben de lüksü değerli dekanımızdan biraz daha farklı bir şekilde sunmaya çalışacağım. Lüksü yaratmak. Lüks üretim zamanda bir yatırımdır. Bu sadece bir nesne yapmak değil, aynı zamanda becerileri mükemmelleştirme işlemi içinde geçerlidir. Lüks yapımcıları tutku ve meraklarının ilhamını nesnelerin karmaşık doğası, malzeme ve tekniklerin kompleks potansiyellerinden alırlar. Bu motivasyon çoğu kez pazar taleplerinin üzerinde bulunmakta ve risk kabulü gerekmektedir. Lüks yaratmak, pratik çözümler değil, olağanüstü, zaruri olmayan ve özel bir ilgi, özel ile ilgilidir. Zanaat ve uzmanlık ustalığı, olağanüstü hassasiyet, detaylardaki dikkat ve fevkalade finişlerle tamamlanır. Böyle bir kalite, kabul edilen tasarım kategorilerine ve işçilik standartlarına meydan okuyarak ve genişleterek elde edilir. Günümüzde ortaya çıkan iş, yüksek seviyede yenilik ve inovasyon gerektirmektedir. Zaman içinde bir alan. Lüks, başka bir yerde veya bir başkası olma hayalinin kilidini açma potansiyeline sahiptir. Günlük rutin sistemler kullanır, ancak sınırları aşma kavramları üzerine dayanır. Lüks nesnelerin edinimi her zaman <clears throat> beklentilerin yerine getirmektedir. Meşgul ve mücadeleci bir dünyada insanlar giderek özel anlarını ve olağanüstü deneyimlerini yaşamak istemektedir. Çağdaş tasarımcılar, zaman ve mekan mevcudiyetinin, harcanan zamanın kalitesinin kendi başına lüks olarak görmektedirler. Lüksün geleceği. Günümüzde tasarımcı ve sanatçılar kehanette bulunmak için değil ama gerçek koşullar ve olanaklarla olabilecek alternatifleri yansıtmak için gelecek hakkında tahminlerde bulunmaktadırlar. Lüks bugün ne demektir ve gelecekte nasıl tanımlanır? Bu tahminlerin adresi lüks ve değer arasındaki temel ilişkiye dayanmaktadır. Sabit ve öngörülebilir olmak yerine değer algıları farklıdır. Bu değerler piyasa güçleri, kültürel kökler ve mevzuatlar tarafından da yönlendirilmektedir. Lüks nedir? Lüks sonuçta kişisel bir meseledir. Herkes kendisi için lüksün ne olduğuna karar verir. Lüksü karşılayabilmek ve keyif almak sadece bütçe konusu olmayıp bireysel durum ve tercihlere bağlıdır. Hayal kurma özgürlüğü ve karar alma yeteneği lüksten keyif almanın temelidir. Ekonomi, siyaset, siyaset, moda, toplum ve zaman kısıtlamalarından arınmış bir kişi, hayallerini ve arzularını yansıtan kendi dünyasını inşa etmeye başlar. Walt Disney'in dediği gibi, "If you can dream it, you can do it." Günümüzün lüks konsepti. Lüks, yirminci yüzyılın ikinci yarısında bütün insanlığı etkileyen bazı radikal sosyal ve ekonomik değişikliklerden gelişmiştir. Üç önemli cephe buna katkıda bulunmuştur. Demokratikleşme. Lüks müşterileri katlanarak büyürken, değer kaybı olmadan lüks daha ulaşılabilir olmuştur. Küreselleşme, yeni kültür ve pazarların lüks ürünlere açılması. İletişim, geniş kitle iletişim araçlarındaki yaygınlık ile kültürel zenginliğin ve başka yaşam tarzlarının olduğunun farkına varmamızı sağladı. İtalyan Fondazione Altagama'ya göre önümüzdeki altı yıl içinde lüks pazar yedi yüz otuz milyar eurodan yaklaşık sekiz yüz seksen milyar euroya, lüks tüketici sayısı ise bugün üç yüz seksen milyon iken iki bin yirmi yılında dört yüz kırk milyon milyona kadar artacak. Altagama raporu lüks sektöründe büyüme için online dağıtımın önemini vurgulamaktadır. iki bin yirmi yılında mevcut dört buçuk milyar euro toplam ciro dağılımının iki nokta altısından yıllık yüzde yirmisine, iki bin on beş yılından ortalama on bir milyar euroya ile artacaktır. Rapor, online ve offline perakende dağıtım işleminin arasındaki yakın ilişkinin de altını çiziyor. Mağazadan Amerikalıların yüzde yetmişi, Çin'in yüzde altmış üçü satın almadan önce online'da araştırma yapmakta. Aynı şekilde lüks pazarı Avrupa'da yüzde yetmiş, elli dokuz oranında Amerika ve Çin ile öncelikle mağaza deneyimlerini pay-, pay-, başlamaktadır. Bu durum sosyal medyanın ve genel online deneyiminin marka ve ürünlerinin görünürlükleri için kritik öneme sahip olduğunu göstermektedir.
Müşterilerin yüzde altmış sekizi genel olarak ayrıntılı görünüm ve karar aşamasında görüşlerini markanın web sitesi veya özel online siteler aracılığıyla oluşturmaktadır. Tüm pazarda lüks üretim talebi artmakta. Amerika'da lüks üretim pazarının üçte birini elinde tutan bu pazarda iki bin on dört yılında yüzde altı büyüme gösterdi. Kalıcı ekonomik zorluklar, Rusya ve Ukrayna'da yaşanan sosyopolitik gerginliklere rağmen Avrupa yüzde iki büyüme gerçekleştirdi. Japonya ise en iyisini yaptı. yüzde on artı büyüme gösterdi. Çin'de ilk kez bir negatif eğilim oldu. Eksi yüzde bir. Türkiye ise yüzde iki nokta üç büyüme ile gerçekleştirdi. New York <clears throat> yirmi iki nokta üç milyar euro toplam harcama ile birinci sırada. Paris ikinci, büyük lüks eşya pazarında on bir nokta üç milyar euro ve Londra on nokta bir milyar euro ile üçüncü sırada. Her biri kendi ülkelerinde lüks eşya pazarın hacminin büyük çoğunluğunu temsil etmekte. I don't know what it is, but it is on sale. How the European retailers sell today. Gelişen online lüks eşya pazarındaki önümüzdeki pazarında önümüzdeki yıllarda tüm global bölgelerde mevcut yüzde üç oranından yüzde on yedi oranına hızlı bir büyüme beklenmekte. Yaklaşık on iki milyar dolara eşit. Bu büyümenin yakıtı, Batı pazarlarının yanı sıra gelişmekte olan pazarlardan gelecek. Yıllık online kadın giy-, giyiminin şimdi ve iki bin on sekiz arasında İngiltere'de yüzde on sekiz, Amerika'da yüzde on yedi ve Çin'de yüzde yetmiş oranında büyümesi beklenmekte. Türkiye'de lüks sektörü. Türkiye'de kişi başı harcanabilir gelir seviyelerindeki artış, kadınların iş gücüne daha fazla katılımı ile artan bir şekilde ekonomik güçlerini kazanıyor olmaları. Gençlerde artan moda bilinci ve marka düşkünlüğü. Türkiye'de lüks ürünler pazarında sağlıklı büyümeyi tetiklemektedir. Lüks pazarı Türkiye'de iki bin on iki bin on dört arası döneminde yılda ortalama yüzde on oranında artarak beş nokta üç milyar T L seviyesine ulaşmıştır. Lüks pazarı içinde en büyük payı hazır giyim ile aksesuar, mücevher ve saat kategorileri almaktadır. iki bin on sekiz yılına kadar ise toplam lüks ürünlerde yıllık ortalama yüzde yedilik bir artış olması ve toplam kategori büyüklüğünün ise yedi milyar T L'ye çıkması öngörülmektedir.
Türkler gösterişi seviyor. Lüks pazarının gelişimi ülkelerde beş temel fazdan geçmektedir. Türkiye'de lüks pazarı birçok gelişmekte olan ülkede olduğu gibi gösteriş zamanı fazında bulunmaktadır. Yani lüksün ekonomik statünün sembolü olarak görülmesidir. Büyümeyi tetikleyecek unsurlar arasında ise üst gelir grubunun yaptığı harcamalar ile orta gelir grubunun ulaşılabilir lüks markalara gösterdiği talep. Kadınların hem iş yerlerinde hem sosyal ortamlarda çanta ve ayakkabı kategorilerini statü, statü sembolü olarak görmeleri, aynı zamanda lüks markaların güzellik ve kişisel bakım ürünlerinin kullanılması. Ürünlerin özellikle sosyal medya ile daha da görünür hale gelmelerine paralel olarak genç kuşağın bu kişilerin satın aldıkları markaların markalara artan ilgileri. Lüks markalara yönelik alışveriş merkezlerinin başta İstanbul olmak üzere İzmir, Ankara ve Bursa'da artması, Adana, Antalya, Gaziantep, Mersin gibi Anadolu şehirlerinde ise çok katlı lüks mağazaların açılması ile lüks markalarının bu şehirlerdeki tüketiciler ile buluşması. Türkiye'yi ziyaret eden Arap ve daha önceden Rus turistlerin alım gücü. Düzenlenen moda festivalleri haftaları. Türk dizilerinin Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Doğu Avrupa ülkeleri gibi pek çok ülkede yayınlanması ve izleyicilerin oyuncularla kendilerine bağdaştırarak onların giyim ve aksesuarlarına ilgi duyması yer almakta. E-ticarette büyümek, e-ticaret büyümekte ama lükste Türkiye gibi diğer ülkelerin gerisinde. <clears throat> iki bin on üçe göre yüzde otuz beş büyüyerek e-ticaret pazarı iki bin on dörtte on sekiz nokta dokuz milyar T L büyüklüğüne ulaşmıştır. Türkiye bir nokta altı penetrasyon oranı ile halen hem gelişmiş ülkeler ki yüzde altı buçuk, hem gelişmekte olan ülkeler yüzde dört buçuk ortalamasının altındadır. Bununla birlikte internet, mobil cihaz ve kredi kartı penetrasyonunun ve kullanımının artırılması ile e-ticaret satışları büyümeye devam etmektedir. Lüks kategorisinde Brandroom, Vakko, Beymen gibi markalar online alışveriş siteleri ile faaliyet göstermektedir. Ancak lüks tüketicileri lüks markalarını ve ürünlerini statü sembolü olarak gördüklerinden mağazalara yapılan ziyaretler bile ortalama deneyimin ve <clears throat> ortalama deneyimini görmektedir.
Bu da lüks tüketiminde Türkiye'de segment anlamında kategori atlamazsa lüksün online kanalda büyümesini gerektirecek bir unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Euromonitor, yani dünyadaki tüm sektörlerin yayınlanmış analiz raporlarını sunan, ülke bazlı pazar paylarını veren, daha birçok fasiliteyi içinde barındıran, okuyanlar ve çalışanlar için çok büyük bir kaynak olan Euromonitor verilerine göre mevcut durumda lüks ürün kategorilerinde online satışların payının yüzde yedi nokta altı mertebede olduğunu tahmin etmekteyiz. Ve buradaki büyüme genel e-ticaret satışına artışına göre daha sınırlı seviyede olacaktır. Bugünkü veriler bunları gösteriyor. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Teşekkür ediyorum.